Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Canlarım nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim herkese iyilik, sağlık versin. Bugün de cumartesi, hafta sonu. Herkese hayırlısı hafta sonları olsun arkadaşlar. Şöyle ben ne yapıyorum? Bugün balık yemeği yapacağım. Şöyle sarı balık, sazan balık derler. Şöyle kızarmaya bıraktım. Şurada da bulgurum var, ısıtıyorum. Akşama misafirim var, misafir gelecek. Bunu da dedim haşhaşıyla yeriz. O ısınsın. Şöyle balığım. Şurada da salatam oluyor. Çok bir şey yapmayacağım zaten. Balığın yanında sadece salata ve ha, çorba var.
Çorbamız var.
Biraz da çorba var zaten. Şu da balığın içine kullanacağım yazdan kuruttuğumuz ekşi erik. Bunu ıslattım şimdi, hem tozu pisi gitsin hem de kabarsın diye. Çok güzel, limon kullanmaya gerek yok. Daireye kurutulmuş daireyi.
Soğan.
Aynen limon gibi. Bakın. Hmm. Ekşiliği çok güzel.
Şey, şekerini düşürüyor.
Hmm. Ay bir ekşi.
Hmm.
Değil mi?
Hı hı. Çok güzel. Hem acıktırır hem de şekeri düşürür.
Aynen güzel yani, çok güzel ekşili. Balık yemeklerinin vazgeçilmezi bu erik. Şöyle balığım da kızarıyor. Bakayım. Şu büyük yeri alayım da hemen kızarsın. Orada kızarmayacak çünkü çok zor bekliyor. Çok sevdik bu balık yemeğini arkadaşlar. Şöyle büyük yere alayım hemen. Kızarsın. Şu bulgurumu da şu tarafa alayım.
Çoğu, çoğu haşla da yaparmış, olmaz öyle. Kızartacağım. Kızarttıktan sonra yapacağım salçasını içini.
Şöyle kameramı bir sileyim. Aynen ya, haşlama balık olur mu? Kızartma olur.
Kızartacağım üzerine
Aynen soğan kavuracağım salçalıca.
soğan getireceğim nasıl.
Hmm. Aldığın salatalık da şeymişmiş, donumuşmuş.
Az böyle almıştım.
Sonra adam kasayı döktüydü iyilerini. Görme hemen aldı.
Yani seçtim de don verdi.
Ne eve eve girince belli oluvermiş.
Baktım kırıklar vardı. Ha, karar vermiş.
Tabii. Eve girince hemen çok soğuk arkadaşlar. iki üç gündür inanın çatır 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 buz kesiyor yani her yer.
Her yeri
Vallahi buz kesiyor. Böyle arkadaşlar videom ben balık yemeğini yaparken böyle kızarsın. Balık yemeğimi yaparken videomun devamında görüşürüz. Evet arkadaşlar şöyle soğanım güzelce kavruldu. Şimdi salça edeceğim.
Ana salça da istiyor.
Yok ondan etmeyelim. Şundan kıpkırmızı olsun.
Biber, biber olur mu diyor.
Hı hı. Şunu ha, karıştır. Biber güzelce kavrulacak arkadaşlar. Biber salçası kullandım.
Soğan yanmasın, bıdırık suya.
Yok yok soğana dur.
Hı, yanı verecek.
Hı. Altını biraz kapat. Şöyle arkadaşlar balıklarımı koyacağım içine.
Ne? Ne sen bilirsin. Bıdırık su yapacağım bile kararlı. Dökeceydim baksana.
Dur dur. Dökeceğim bekle. Onu şey yapma. Şu erikten, şu erikten de kurutulmuş erikten de atacağız arkadaşlar. Şuraya salatamı da yaptım, hazır ettim. Heh.
Çok sağ ol. O yanı vermesin soğanı.
Böyle biraz soğan yanmasın diye su, su koyduk.
Döşeğe mi böyle?
Hı. Şimdi balıklarımı döşeyeceğim. Ama bu fazla gelecek yine.
İki döşeğe bir şey olmuyor. Ufak ufak ortasına koyuyor. Kızartma yedi olanı kızartma yedi çocuklar. Oy oğlum gelip de düşsen o burnuna değil.
Ne oldu annem? Ne yapıyorsun mu? Dur dur. Babaannenin telefonu şarj olduysa git al.
Olmadı.
Şöyle.
Bir tane çocuklara git.
Hı, şu da kalsın çocuklarım kızartmayasın. Heh.
Sıfır.
Böyle tuzunu da edelim. Biraz üstüne tuz etsin.
Şu yumurtayı kapadı, yumurtası mı?
Ha, kızarsın.
Ay var.
Çok etme, tuzlu olur. O çok.
Nasıl?
Hı, ver bakayım.
Dağıt dağıt dağıt.
Ver ver.
Bir oraya düşmesin.
Şöyle arkadaşlar. Hı. Tamam, bu yeter. Çünkü kızartırken de ettiydim.
Suyu da üstünü örttü.
Dur onu örtecek de. Altını aç da hemen pişsin. Şöyle kıpkırmızıca suyu olacak.
Zaten bir şey kızarık.
Zaten kızarık ya, biraz kaynadı. Çok sulu etmeyelim, dur.
Çok etme. Tamam.
Heh. Yeter bence.
Öyle, öyle suyu esilese de kaynatma.
Heh.
O zaten beş on dakika kaynadı mı?
Şöyle kapattım arkadaşlar. Erik biraz da edelim istersen, aç da.
Bir artık şey olur.
Şöyle kurutulmuş erikten biraz daha edelim. Hı. Tamam, şurada da balığın yumurtası kızarıyor. Şurada ekşi tarhana çorbamız var.
Yarmayla erikten yaptığımız.
Et yok herhalde içinde.
Erik olmaz.
Et yok.
Et olmaz, öyle fasulye salarlar, nohut salarlar.
Hmm, aynen.
Et olmaz. Ben güzel bir yesek de.
Ter, tekrardan merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız arkadaşlar bol bol gripli günler geçiyor bizim.
Greyfurtlar getiriyorum, yiyelim bunları yiyince.
Hmm.
Ben gayet sevmem.
Onun da greyfurtun içi de şey olmuş.
Hı, ne olmuş?
Buruşmuş gitmiş.
Hı?
Buruşmuş.
Benim çayım var mı anne? Anladım.
Hmm, çaylar soğusun.
Şu babaannemin, şu benim, şu da abimin, şu da senin.
Kayıyor arkadaş.
Hmm, tepsinin ortası şiş.
Nasıl edeceğiz bunu?
Ay.
Kayıyor da onu çektim çocuklar Mısır'a geçecek alıyor.
Hmm. Aynen şöyle ben de dünden kek yapmıştım arkadaşlar şöyle. Yumuşak çocuklar yesin diye kakaolu karışık.
Yesinler. Seven yer.
Hmm. Güzel olmuş. <laughs> Güzel olmuş yenge bak.
Limon sıktın çaya aynı kek.
Anne abiler on dört, on beş.
Nane limon kaynatmış gibi güzel oluyor.
Tamam. Aynen.
Çok mu tatlı?
Yo, tatlı değil çok. Ye yumuşak iyi.
Şeyini sevmiyorum, çikolatasını. Beyaz olsa öyle.
Karışık ya iyi.
Hmm. Yiyeni sevene iyi.
Aynen. <coughs>
Süt alayım da sütlaç yaptım.
Aziz okulda iki Dünya Savaşı.
Ne? Cumartesi günü mü?
Ben şekerini çoğaltmayacağım. Bize dokunuyor ya.
Hmm.
Allah'ım kimseye vermez. Çok salgın bir hastalık. Herkesin beti benzi yok. Konuşacak ses yok.
Vallahi çok hasta oldum ya. Kafam çok ağrıdı.
Üşütmüşsün, yeniden girmiş. Ben aşağı indim, değiş veriyor adam. Yani konuşturesimiz yok.
Ay.
Merhaba arkadaşlar.
Aynen.
Kuru, sulu sulu yağsa
Aynen.
Anne neye bakıyorsun?
Video çekiyorum anne.
Merhaba arkadaşlar. Telefon düştü.
Evet. Hamza Eymen de sarıcı.
<laughs> Ham, Hamza kınadı telefonun düştüğünü.
Sarı civciv Hamza Eymen de.
Ben sabah kalkınca başka kıyafet giyeceğim ben.
Sarı çiçek.
Tamam.
Sordum sarı çiçeği evin nerede diyor.
Ama dokunulmayacak gerekli mideler.
Evet.
Biri bura, biri de bura, biri de bura,
Hı hı.
Ne?
biri de bura.
Ne canım?
Dudak.
Tamam, sonra konuşacağız.
Bir de dudak.
Evet.
Başka yok.
Hı hı.
Ne?
Ben de çocuklar ne mısır istedi arkadaşlar.
Gerekli olan.
Onlara da mısır patlatıverdim.
Gerekli olan midelerimiz. Bize onu öğretti öğretmen.
Evet.
Rehber öğretmen.
Tabii zararlı değil mi annem?
Evet.
Hı hı.
Bugünle yollamasın olacakmışım, soğumuş.
Bugün hava iyiydi ya. Sabah iyiydi, çok soğuk değildi ki.
Bunun önüne gittim ben de. Yokuşun dibinde bekledim. Pınar indirdi geldi.
Hı.
Adamın ağzını yüzünü ayaz vuruyordu. Çok ayazdı.
Ayaz şey oluyor ya, girip
Onu anlatma.
hı, girip girip çıkıyor ayaz, geçişli.
Hmm.
Nerede?
Anlatmam değil.
<laughs>
Anlat.
Evet.
Anlat.
Soğuk muydu Hamza?
Ama onlar
Arkadaş, arkadaşları iniyor, çocuklar koşuyordu.
sonra orada e, ödüm patladı.
Niye? Korktun mu?
Bir yere çıktı babaannem. Sonra orada bir yerde durmuş, korkuttu.
Hmm.
Geliyor ya, bu beni görmemiş ellerimce dedi mi değil. Kucağıma gelecek mi gelmeyecek mi dedim. Seslenmedi. Ben de dedim belli oldu. Çocuğum benim çiçeğim.
on iki altı.
Arkadaşımla oynak, oynamak istiyorum dedi. İhtiyaçlarına gel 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 dedi sana. Oynadım.
Ama çok komik bir hareketler yaptık. Abi yapma.
Yapma annem, ses yapma.
Kalbur melen.
Ben bunu da yiyemiyoruz.
Dökeceksin şimdi artık.
Aynen siz de... Koy anneciğim, koy.
Koy vereyim.
Ben bunu da yiyemiyoruz.
Koy koy.
Tamam.
Bitsin yine patlatırız yiyin. Hey! Ha, o da bende bak sen, senden senden gördüğünü o da yapıyor.
Hamza benim. Bırak annem. Ver bana. Bak video çekiyor mu anneciğim? Hamza'yı hemen bırakır mısın?
Ya.
Bak.
Terbiyesizlik oluyor.
Ahmet. Yapma.
Ortaya koyabilir mi?
Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne işler görüyoruz?
Arkadaşlar bakın çok komik bir hal.
Evet. Değil mi anne? Mısır nasıl patlıyor değil mi?
Şuraya koy.
Niye? Bak şişmiş.
Bak sen kaynak yapıyorsun, sonra da ortalığı düzeltmeye çalışıyorsun. Olmuyor. Uykun var. Baygın halin var.
Hasta mısın?
Hani bu insana benziyor.
Yorulmuşsun ha. Gezdin mi oğlum?
Yok.
Bir
Sadece bir hastaneye vardık, tamam.
Bir de oyuncak aldılar.
O yakınıydı zaten oğlum. Hastanenin dibindeydi o market. Yol yoruyor insanı.
yor yor.
Siz beni götürün.
Tamam, bir daha <laughs> bir daha da seni de götüreceğiz, tamam mı?
Gel. Anne.
Tamam tamam. Tamam.
Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne işler görüyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor?
Tamam.
İnşallah iyidir.
Yapma.
Arkadaşlar kanalıma da abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım. Bol bol desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum kanalıma.
Ha, dövüşsünler elleme çek.
Bak bak.
Anne al mısır.
Ver bana bakayım bana bir. Şuraya koy anneciğim. Mısır şurada durur, tamam mı? Havada durmaz.
Ya.
Şşt.
Bırak onu.
Tamam Ahmet, orada dursun oğlum. Sen büyüksün ya annem.
Çocuklar mısırı paylaşamadı desinler.
<laughs> Vallahi.